Derin öğrenme aslında makinelerin ve robotların nasıl daha akıllı hale geldiğini anlatan büyüleyici bir konudur. Tıpkı senin yeni şeyler öğrenmen gibi robotlar da öğrenebilir. Ama nasıl mı? Hadi birlikte keşfedelim. Derin öğrenme, bir robota nasıl düşüneceğini öğretmek gibidir. Bu, bir bilgisayarın veya robotun insan beynine benzer şekilde çalışmasını sağlamak anlamına gelir. İnsan beyni gördüğü, duyduğu ve deneyimlediği şeylerden öğrenir. Aynı şekilde derin öğrenme algoritmaları da büyük miktarda veriyle beslenir ve bu verilerden anlam çıkarır. Diyelim ki kocaman bir Lego kutun var. Bu Lego parçaları derin öğrenme için kullanılan veriler gibidir. Her bir parça robotun öğrenmesi için bir bilgi parçasıdır. Sen Lego parçalarını bir araya getirerek yeni yapılar oluşturursun, robotlar da verileri bir araya getirerek yeni bilgiler öğrenir. Basit şeyler yaparak başlarsın, bir ev veya araba gibi. İlk başta robotlar da basit görevleri yerine getirir. Ancak zamanla daha karmaşık görevleri öğrenirler. Bu tıpkı senin Lego parçalarını kullanarak daha karmaşık yapılar inşa etmeyi öğrenmen gibidir. Derin öğrenme sayesinde robotlar kendi kendine inşa etmeyi öğrenir. Bu süreç deneme yanılma yöntemiyle gerçekleşir. Robotlar hatalar yaparak ve bu hatalardan ders çıkararak daha iyi hale gelirler. Tıpkı senin bir Lego yapısını yanlış yapıp sonra doğru yapmayı öğrenmen gibi. Senin en sevdiğin hikaye kitaplarına baktığın gibi o da tonlarca resim ve videoya bakar. Bu resim ve videolar robotun dünyayı anlamasına yardımcı olur. Her bir resim ve video robotun beyninde yeni bağlantılar oluşturur. Bu bağlantılar robotun daha akıllı hale gelmesini sağlar. Ne kadar çok görürse o kadar akıllı olur. Robotlar gördükleri her yeni şeyden bir şeyler öğrenirler. Bu, tıpkı senin yeni bir hikaye kitabı okuduğunda yeni şeyler öğrenmen gibidir. Robotlar gördükleri her yeni resim ve videodan yeni bilgiler çıkarır ve bu bilgileri kullanarak daha akıllı hale gelirler. Yani bir daha havalı bir animasyon veya robot gördüğünde derin öğrenmenin onların canlanmasına yardımcı olduğunu unutma. Harika değil mi? Derin öğrenme, robotların ve animasyonların daha gerçekçi ve akıllı hale gelmesini sağlar. Bu, tıpkı senin hayal gücünle yeni hikayeler yaratman gibidir. Meraklı olmaya devam et. Kim bilir, belki bir gün sen de bir robota yeni bir şeyler öğretirsin. Derin öğrenme, sadece robotlar için değil, insanlar için de büyük bir öğrenme fırsatıdır. Sen de bu teknolojiyi öğrenerek geleceğin bilim insanı veya mühendisi olabilirsin. Kim bilir, belki bir gün senin öğrettiğin bir robot dünyayı değiştirecek bir buluş yapar. Derin öğrenme sadece robotlar ve bilgisayarlar için değil, aynı zamanda insanlar için de büyük bir öğrenme fırsatıdır.
Bu teknoloji sayesinde insanlar da yeni şeyler öğrenebilir ve daha akıllı hale gelebilirler. Sen de bu teknolojiyi öğrenerek geleceğin bilim insanı veya mühendisi olabilirsin. Kim bilir, belki bir gün senin öğrettiğin bir robot dünyayı değiştirecek bir buluş yapar. Derin öğrenme aynı zamanda işbirliği ve takım çalışmasını da teşvik eder. Robotlar birlikte çalışarak daha karmaşık görevleri yerine getirebilirler. Bu, tıpkı senin arkadaşlarınla birlikte bir proje üzerinde çalışman gibidir. Birlikte çalışarak daha büyük ve daha karmaşık projeleri başarabilirsiniz. Derin öğrenme aynı zamanda yaratıcılığı da teşvik eder. Robotlar yeni şeyler öğrenerek ve deneyerek daha yaratıcı hale gelirler. Bu, tıpkı senin yeni bir hikaye yazman veya yeni bir resim çizmen gibidir. Yaratıcılığını kullanarak robotlara yeni şeyler öğretebilir ve onların daha akıllı hale gelmesini sağlayabilirsin. Derin öğrenme aynı zamanda keşfetmeyi de teşvik eder. Robotlar yeni şeyler öğrenerek ve deneyerek daha akıllı hale gelirler. Bu, tıpkı senin yeni bir yer keşfetmen veya yeni bir şey öğrenmen gibidir. Keşfetmeyi ve öğrenmeyi seviyorsan, derin öğrenme tam sana göre bir konudur. Derin öğrenme aynı zamanda eğlencelidir. Robotlarla oynayarak ve onlara yeni şeyler öğreterek hem eğlenebilir hem de öğrenebilirsin. Bu, tıpkı senin yeni bir oyun oynaman veya yeni bir şey denemen gibidir. Eğlenerek öğrenmek, derin öğrenmenin en güzel yanlarından biridir. Derin öğrenme, geleceğin eğitiminde büyük bir rol oynayacak. Robotlar ve yapay zeka gelecekteki eğitimde önemli bir yer tutacak. Sen de bu teknolojiyi öğrenerek geleceğin eğitiminde yerini alabilirsin. Kim bilir, belki bir gün senin öğrettiğin bir robot dünyayı değiştirecek bir buluş yapar. Meraklı olmaya devam et. Kim bilir, belki bir gün sen de bir robota yeni bir şeyler öğretirsin. Hayal kurmaktan ve yeni şeyler öğrenmekten vazgeçme. Gelecek senin gibi meraklı ve öğrenmeye hevesli çocukların ellerinde şekillenecek. Derin öğrenme bu yolculukta sana rehberlik edecek. Harika değil mi? İzlediğiniz teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.